Merhabalar, ben uzman diyetisyen Esra Aktan. Bugün gut hastalığı ve gut hastalığında beslenme nasıl olmalıdır bunları konuşacağız. Öncelikle gut hastalığı nedir? Bu hastalık pürin metabolizmasına bağlı olan bir bozukluktur. Vücutta pürin ürik asite dönüşür. Eğer ürik asit birikirse gut hastalığı meydana gelir. Genellikle proteinden zengin beslenen kişilerde görülmektedir. Çünkü proteinden zengin besinler ürik asitten de zengindir. Özellikle eklem ağrıları ve iltihaplanma şeklinde görülmektedir. Gut hastalığının belirtileri nelerdir? Bu hastalık iltihaplanmalara neden olur. Özellikle eklemlerde iltihaplanmalar görülür. Eller açılıp kapatılırken eklemlerde o ağrıyı hissedersiniz. Eğer siz de gece bel, karın ağrısı ve eklem ağrısıyla uyanıyorsanız bu sizin için gut habercisi olabilir. Gut hastalığının tedavisi nasıldır? Özellikle bu tanı alındıktan sonra doktorunuzun size vermiş olduğu tedaviyi uygulamak önemlidir ve bunu eşlik bir şekilde de sıkı bir diyet planına girmelisiniz. Özellikle vücutta ürik asitin birikmemesi, beslenme ile bundan zengin besinleri daha az tüketmeniz hastalık sürecinizi olumlu etkileyecektir. Gelin şimdi yasaklı besinlere bakalım. Gut diyetinde ürik asit seviyesi yüksek olan besinlerden uzak durulması gerekmektedir. Öncelikle sakatatlar, av hayvan etleri, deniz ürünleri, hamur işleri, tereyağı, margarin gibi yüksek yağlı besinler, aynı zamanda yağlı peynirler, yoğurdun kaymağı gibi besinler uzak durulması gereken besinlerdendir. Aynı zamanda pişirme yöntemlerine de çok dikkat edilmesi gerekir. Kızartma, yağda kavrulmuş besinlerden bu beslenme süreci boyunca uzak durulmalıdır. Peki gut diyetinde neler tüketebiliriz? Bu diyette yağ azaltılmış süt ürünlerini tercih edebilirsiniz. Az yağlı et ürünlerini tercih edebilirsiniz. Ancak yine de 60 gram miktar sınırlaması bulunmaktadır. Aynı zamanda bu diyette sebzeler yer almakta. Ancak yine de bazı sebzeler ürik asit içeriği daha yüksek. Bu olanlardan tüketiyorsak miktar sınırlaması yapılmalı. Kabak, taze fasulye, bamya gibi ürik asit düzeyi düşük sebzeler tercih edilebilir. Yine meyveler bizim için olmazsa olmaz. Hem vitamin hem mineral kaynağı bizim için antioksidan besinler bu diyette de yer alıyor. Aynı zamanda bu diyette pirinç, makarna gibi karbonhidratlara yer verebiliyoruz. Yine porsiyon kontrolleri yapılarak yer verebiliyoruz. Kuru baklagiller sınırlandırma yapılarak 60 gram kadar tüketilebilir.
Aynı zamanda şu önemli bir nokta bu diyette ürik asit kaynağı olan besinler, yani az yağlı olsa dahi et grubu, kuru baklagiller ve yüksek ürik asit içeren sebzeler tüketilirken sadece günde bir öğünde yer vermeye ve belirttiğimiz miktarlarda tüketmek bu diyet için oldukça önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Online gut diyeti nedir? Öncelikle gut tanısı almış danışanlarımızın protein, yağ, karbonhidrat dengesini sağlamayı hedefliyoruz. Tabi burada kısıtlamalar oluyor. Ürik asitten zengin besinleri sınırlıyoruz. Ve bu konuda bilgilendirme yapıyorum danışanlarıma. Hastalığın seyri için bu besinleri az tüketmek çok önemli. Aynı zamanda egzersiz konusu çok önemli. Çünkü vücuttan ürik asitin atılmasını sağlıyor. Bir diğer önemli nokta ise kişinin fazla kilolarından da kurtulması. Çünkü fazla kilo gut hastalığı için olumsuz etkilere sahip. Ancak hızlı kilo vermek de bu süreçte olumsuz etkilere neden olabiliyor. Bu yüzden doğru adımlarla ilerlemek çok önemli. Bugün gut hastalığından ve beslenmesinden bahsettik. Siz de bahsetmiş olduğum belirtilere sahipseniz veya gut tanısı almışsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Aşağıda bu konuyla ilgili detaylı açıklamaları bırakıyor olacağım. Tekrar görüşmek üzere.